Gelelim,
Tek başınıza mı seçime gireceksiniz yoksa koalisyon olabilir mi?
işte onu söylüyorum.
Gelelim tekrar parlamenter sisteme.
Gelelim, bakın bu düzen, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bir ucubedir. Böyle bir sistem olamaz. Bu değişmelidir. Mutlaka değişmelidir. Fakat güçlendirilmiş parlamenter sistem diyor ya altılı masa. O da bir palavradan ibaret. Madem parlamenter sistemi güçlendirecekler, parlamenter sistem kimle güçlenir? Nereyi güçlendirirsek sistem güçlenir? Meclisi güçlendirir. Peki meclisi güçlendirmek ne demektir? Milletvekilini güçlendirmek demektir, değil mi? Milletvekilini güçlendirmek ne demektir? Ön seçimle gelmesidir. Peki CHP'de, İYİ Parti'de bir tane ön seçimle gelen milletvekili var mı? Bir tane yok. Genel Başkan karpuz seçer gibi seçer. Seni alır İstanbul'dan birinci bölge birinci sıraya koyar. İkinci seçimde de listenin dışına koyar. Bu kadar. Sistem bu kadar basit. <clears throat> Peki bu seçimde birinci bölge birinci bölgeye koydu sizi. İkinci seçimde liste dışına bıraktı. Siz güçlü bir milletvekili olabilir misiniz? Olamaz. Genel başkanın iki dudağının arasındasın. <clears throat> Peki madem bunlar o altılı masa güçlendirilmiş parlamenter sistem kuracaklar. Neden milletvekillerini güçlendirmiyorlar? Neden ön seçimi getirmiyorlar? Getirmezler. Çünkü sistemi güçlendirmek gibi bir dertleri yok. Ama bizde öyle değil. Genel başkanı kim seçiyor? Vallahi üyeler seçiyor biz. Delegeler seçmiyor. 35 bin kişi seçiyor. Cumhurbaşkanı adayını vallahi delegeler seçmiyor.
Peki çok kısa, altılı masayı bir araya getiren tek şey ne sizce? Yani, değil mi?
Tayyip Erdoğan karşıtlığı. Bu kadar. İlke yok, duruş yok. Libya tezkeresinde anlaşamıyor. İstanbul Sözleşmesi'nde anlaşamıyor. İlk 4 maddede anlaşamıyor. Kamulaştırma konusunda anlaşamıyor. Tayyip Erdoğan, vallahi biz de Tayyip Erdoğan gitsin istiyoruz kardeşim. Biz de istiyoruz. Biz de ondan kurtulmak istiyoruz ya.
Ama Memleket Partisi olarak da bir iddiayla geliyorsunuz.
Yönetemiyor artık. İddiayla ortaya çıkıyor. İlkelerimiz var bizim. İlkelerimiz var. O ilkelerden vazgeçemeyiz biz.
Peki.
Olursa olur, olmazsa olmaz. Ama önce ilkeler olacak. Bir duruşun olacak. Yani millet seni bilecek. Ya diyecek ki ya kardeşim Muharrem İnce bunu yapmaz.